Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ucuz malzeme kullanacak kadar zengin değilim <laughs> isimli çalışma. Şimdi birçok arkadaş Amerika'da, özellikle Amerika için konuşuyorum artık, bu video biraz da Amerika'daki arkadaşlar için olsun. Türkiye'de zaten birçoğunuzun tanıdığı ustası, tamircisi vesaire aile dostu var. Ama Amerika'da tabii birçok insanın eş dost tanıdık bulma şansı çok fazla yok. Çok büyük bir coğrafya. Bu araba bir Honda Odyssey. İşte 7 kişilik bir van. Burada çok tutulan arabalardan bir tanesi. Çok övülen arabalardan bir tanesi ki hak ediyor. Yani iyi bir araba. Kötü bir araba değil. Bana göre öyle çok da zaten kötü araba yok piyasada. Yani birçok araba temiz bakıldığı sürece çok iyi rakamlara ulaşıyor şeyde, odometresinde. Şimdi Roxy gel buraya. Roxy. Roxy. Ustayı rahat bırakmıyor. <laughs> Gel buraya. Tamam, al suyu gel. Şimdi arkadaşlar bu arabada ne olmuş? Bu araba 100 binde, 2007 model ve 100 binde bir araba. Normalde içi falan gayet temiz bir araba. Ben bunu online olarak aldım. Görseydim muhtemelen direkt almazdım belki ama online olarak aldım arabayı. Tabii online olarak alınca ne olduğunu bilmiyorsunuz arabada hiç. Aldıktan sonra gittik, arabayı bir çalıştırdık. Patır kütür sesler gelmeye başladı motordan. Ne yapılmış? Bu benzer durumları birkaç arkadaşla da yaşadım. Biliyorsunuz arabalar 80 bin veya 100 bin, işte fabrikanın verdiği verilere göre trigger kayışlarının, burada timing belt dediğimiz setin değişmesi gerekiyor. Ama maalesef kullanıcıların çok çok ucuz fiyata kayması ve bunun da tamircilerin bunu bilmesinden dolayı tabii o rekabette bazen insanlar çok ucuz fiyatlar verebiliyorlar. Normalde bunun hakkı 700-800 dolar civarıdır minimum. Şimdi 700-800 dolar işçiliği tabii yüksek, bayağı ağır işçiliği olan bir şey. 700-800 dolar vermek yerine tamirciler işte 450, 500, 600'lerde fiyatlar veriyorlar. Peki ne yapıyorlar o zaman biliyor musunuz? Bu setin, timing belt'in olduğu yerdeki değişecek olan bilyalar, gergiler, işte water pump dediğimiz işte su pompası veya devir daim diye söyleniyor Türkiye'de. Bunların değişmesi gereken parçalar olarak, yani set halinde değişmesi gerekirken bunu birçoğunu, özellikle water pump'ı vesaire gergileri değiştirmeme yoluna gidiyorlar. Tabii ne yapıyorsunuz? Yeni bir kayış koyuyorsunuz. Gayet sert bir kayış. Her parçalar birkaçı yeni ve diğerleri eski olduğunda o çalışma düzeninde tabii ki aksaklıklar çıkıyor. Bu arabada aslında timing belt değişmiş. Yani sahibi büyük ihtimal iyi bir insan, iyi bir kullanıcı, iyi bir insan derken iyi bir kullanıcı ve demiş ki benim arabam 100 bin liraya geldi arkadaşım, ben bunun timing beltini değiştirmem lazım. Bu ideal bir kullanıcı. Ne yapmış peki? Gitmiş artık kendinden mi kaynaklı yoksa ustadan mı kaynaklı, gittiği yerden mi kaynaklı? Değiştirdikten sonra tabii ki şöyle ustada çıkarsın. Can I take it?
Timing belt'i değiştirdikten sonra bir problem oluşmuş ve arabayı da satmış. Peki nasıl değiştirmiş usta? İçerisindeki gergiyi, yani onu değiştirmediği için ve bazı işte parçaları değiştirmediği için oradaki o gergi işte artık bozulmuş. Bozulunca kayışı şöyle göstereceğim. Bütün her tarafı kayışın böyle bu arada. Yani tek bir taraf değil. Kayış tabii ki gevşeyince çarpmaya başlıyor. Orası dağılıyor. Tak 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 sesler çıkmaya başlıyor. Allah'tan ki çok fazla çalıştırılmadan bırakılmış bir kenara araba. Şimdi biz bu arabanın komple bu trigger işini, yani timing belt işini yapacağız. Neler değişecek? Tabii ki water pump değişecek. Şuradaki gergiler değişecek. Altta, şu alt tarafta göreceğiniz gergiler değişecek.
Yes, this quit.
Ve
That one quit.
okay.
Yes, so
That one's, which one is the stuck?
we go replace, but no, but this one quit. It's supposed to be very hard.
Okay.
And now go in and out very.
Okay. Normalde bunların bütün hepsinin set halinde değişmesi lazım. Maalesef set halinde değiştirmek yerine ucuza kaçmış arkadaş ve değiştirmiş. Sonu ne olmuş peki? Muhtemelen arabasını çok seven sahibi arabasını satmak zorunda kalmış ve binlerce dolar belki de masrafı var. Çünkü bu araba yürür halde olsa o kişinin belki de yeni bir araba ihtiyacı olmayacak. Bu halde olursa da çok çok ucuza satmak zorunda kalmış olabilir bu arabayı. Yani şuraya getirmek istiyorum. Özellikle hareketli parçalarda ya da işçiliği zor olan parçalarda lütfen arkadaşlar ucuza kaçmayın hiçbir şekilde. Bunu hani beni az çok tanıyanlar var artık. Burada birçok kişi tanıyor. Geliyorlar araba için vesaire için geldiğinde bile. Hani hep şunu söylüyorum. Balatada, diskte dahi bile en ucuz parçayı takmayın. Yani ben mesela şu işi daha önce birkaç arkadaşla da konuştuk. Sadece belt değiştirerek diğer parçaları değiştirmezseniz belki 150-200 dolar karınız olabilir. Yalan söylemeyi söylemiyorum zaten. Değiştirdim deyip bunları değiştirmeden parasını almak o zaten ahlaksızlıktır ama hani ustam sadece belti değiştir, ucuz olsun, satalım gitsin falan dediğinizde işte sattığınızda 3-5 bin mile sonra araba bu hale geliyor ve karşınızdaki insan belki binlerce dolar zarar ediyor. Zaten siz bu işçiliği ödüyorsunuz. Yani 300-400 dolarlık, 500 dolarlık bir işçiliği ödüyorsunuz. O 150-200 dolar zaten Amerika'da çok büyük paralar değil. 150-200 TL gibi düşünmek lazım. Tamam, arabaların değerleri çok düşük ama yani yazıktır gerçekten. Diğer işte adam yolda kalıyor, parasını, son parasını belki bu arabaya vermiş olacak falan. Hani bu tarz işlemlerde ucuza kaçmamak en güzeli. Değil mi Roxy? Roxy'mizin kemirme huyu var. <laughs> Her şeyi kemiriyor. <laughs> Olamaz yani. Bakalım başka Balataları fena değil, %50 sayılır. Bakalım bitirdikten sonra deneyeceğiz arabamızı. Gayet de içi dışı aslında temiz bir araba. Bir de bu en dolusu. Odyssey'lerin en dolusu. İşte geri görüş kamerasından navigasyona kadar her şey var. Şöyle içinde göstereyim. Daha sonra bunu da aslında elimde birkaç tane minivan var. Farklı farklı markalardan. Üçünü dördünü yan yana koyup ufak bir video çekilebilir. Fiyatlarıyla, şunlarla bunlarla. Selamlar herkese. Roxy, çekil oradan. Görüşmek üzere.